Merhabalar sevgili Pokemon severler. Videomun başında PgSharp'ın geçen haftaki ve birkaç gün önceki yeni güncellemelerinde Virtual, Virtual Go Plus özelliği çalışmıyordu. Bununla ilgili çok şikayet aldım. Takipçilerim çok soru sordu bununla ilgili. Evet, cihazlarda Bluetooth özelliği açık olmadan Virtual Go Plus çalışmıyordu. Bilgisayarınızda da eğer Bluetooth özelliği yok ise emülatörde de çalışmıyordu. Ancak şu an beta sürüm, beta versiyon olarak PgSharp sitesinde yayınlanan bir altmış beş dört sürümlü PgSharp uygulaması Pokemon Go oyunu bu özelliği, bu sorunu gidermiş ve Go Plus özelliğini kullanabilir, kullanılabilir hale getirmiş. Yani Bluetooth açmadan da bu yeni beta sürümüyle kullanabiliyorsunuz. Emülatörde de çalışıyor. Öncelikle bunun duyurusunu yapayım. Beta sürümünü indirin, kurun. Emülatörde de sorunsuz Virtual Go Plus kullanabilirsiniz. Ancak sadece ücretli sürümlerde, PgSharp'ın ücretli sürümlerinde geçerli. Şimdi de PgSharp'ın yeni özelliklerinden bahsedelim. Evet, PgSharp'ın yeni özellikleri. Hemen şöyle ayarlara bakalım. Ee, en üstteki custom kısa yollar. Bunlar e, vardı zaten. Burada yenilik yok. Geçtik geçtik. Aşağıda otomatik feed pinup. Bunu seçerseniz bu atış özelliklerinin içerisinde otomatik e, ananas veriyor, meyve verme. Bunu açtığınızda siz meyve vermeden o vermiş oluyor. Yakalıyorsunuz direkt. Bunu hemen test edelim. Bakın ne kadar pinap meyvemiz varmış. dört tane pinap meyvemiz var. Attım sadece, pinap meyvesi vermeden attım. Şimdi test etmek için bakalım. Bakın üç. Ben vermedim. O otomatik vermiş oldu. Yukarıda bekleme süresi şu sayaça bastığımda da zaten Pokemon'un altında meyve verdiğim yazıyor. Yani otomatik pinap meyvesi verme özelliği eklenmiş. Daha sonra ne gelmiş? Bayağıdan beri vardı da ben bunu açıklayamamış, açıklamamıştım.
Hızlı yakalama Quick Sniper bir ve iki. İki ayrı Quick Sniper takip edebiliyorsunuz böyle. Yani birisine P V P Pokemon'larını, birisine de normal yüz I V Pokemon'ları koyabilirsiniz. Buradan aşağıda şu çubuğun en altında radarın sağ üst köşesinde bir yazıyor. Bunda da iki yazıyor. Bu birinci kanal, bu ikinci kanal. Birinci kanala o alttaki radara tıklayıp hangi listeyi bize getirsin onu seçiyoruz. İkinciye de tıklayıp hangi listeyi getirsin onu seçiyoruz. Buraya güncelleme oldukça ekliyor Pokemon'ları. Bakın Ditto yüz I V gelmiş bir tane. Gitmeyeceğim tabi, Softban vardır. Bakalım. Evet. Bu Quick Sniper iki ayrı kanalı takip edebiliyorsunuz Quick Sniper'la. Bu özellik gelmiş. ikiyi kapatalım. Ee, bir başka en sevdiğim özelliklerinden birisi de nerede o? Nearby Radar. Nearby Radar'da şu biri de kapatalım. Quick Sniper. Nearby Radar'da da şöyle bir şey var. Yeni özellik Pause Walking on Shiny. Shiny gördüğünde bekle. Onun üstünde bildirim gönder. Yürürken sen cihazı açtın, otomatik yakalamada bıraktın. Bakmıyorsun telefona. Telefonda, oyunda Shiny Pokemon gördüğünde haritada sana bildirim gönderiyor. Önceden haritada Shiny görünüyordu zaten. Bununla ilgili videom vardı. Şimdi Shiny olarak görünüyor. Ayrıca sana bildirim geliyor. Mesaj sesiyle telefon sesli olarak sana bildirim atıyor. Yukarıda da bildirimler arasında görüyorsun. Shiny Weedle, işte Shiny bilmem ne, ne gördüyse onu sana bildiriyor. Shiny gördüğünde e, yürümeyi de duraklat. Hani Shiny gördüğünde o kaybolana kadar orada duruyor. Yürümeyi durduruyor. Sen o Shiny'yi yakaladığında veya o Shiny kaybolduğunda yürümesine devam ediyor. Bu özellik de bu. Diğerlerini zaten bahsetmiştik. En aşağıda da e, otomatik yakalamayı Go Plus'ı Shiny gördüğünde durdur. Bunu açmadım ben. Yakalamaya devam etsin. Çünkü Shiny'leri zaten yakalama oranı yüksek olduğu için kendisi de yakalıyor. Eğer kendi yakalama alanı içerisindeyse yakalıyor. Ama kendi yakalama alanı içerisinde değil, biraz uzaktaysa yürüyüşü durduruyor. Şunla duruyor. Ama yakalamayı durdurmuyor. Bunu açmıyorum çünkü. Yakalamaya devam ediyor yakındaki Pokemon'ları. Ben de bildirimi gördüysem, duyduysam bakıp yakalıyorum Shiny Pokemon'u. Yani bir test edeyim diyeceğim ama şu an Zaragoza'dayım. Shiny çıkar çıkmaz bilmiyorum. Şöyle kısa bir yürüyüşe çıkalım. Bildirim geliyor zaten normal mesaj sesiyle. Ayrıca şu Nearby Radar'ın da açık olmasına gerek yok. Böyle de bir güzelliği var. Buradan ayarlamaları yapıyorsun. Tamam diyorsun. Daha sonra ayarlara girip bunu kapatıyorsun. Nearby Radar kapatsam bile ekranda görünmese bile aynı özellikler geçerli oluyor. Shiny gördüğünde duruyor. Ee, en aşağıdakini de açarsan yakalamayı da durduruyor. Ben onu kullanmıyorum ama yakalamaya devam etsin istiyorum.
O yürürken zaten Shiny görürse bildirim gelecek. Bildirim gelirse dikkatimizi çekmiş olur. Aşağılarda yeni e, özellikler var mıydı ona bir bakalım birlikte. Evet, bu aşağılarda yeni özellik yok. Burada zaten mevcut olan özelliklerle ilgili e, videolarım var. Onları izleyebilirsiniz. Bakalım Shiny belki çıkar. Biraz yürüyüş yapalım. Evet, kısa bir yürüyüş yaptık ama Shiny Pokemon'a denk gelmedik. Rastlamadık hiç. Bazı yerlerde Pokemon bile çıkmadı fark ettiyseniz. Bu neden böyle oluyor bazen? Zaragoza gibi bir yerde, Pokestop'ların bol bulunduğu bir yerde neden Pokemon çıkmıyor? E bu e, internetin hızı ve cihazın özellikleriyle alakalı. Yani kendini yenileyemiyor oyun. Benim internetim de çok iyi değil, telefonum da çok iyi değil. Bu sebeple bazen oyunda donmalar da yaşıyorum. Fark ettiyseniz şu an mesela karakterim dondu az önce. Bu sebeple böyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Ama tabii oynamaya engel değil bu sorun. Şimdi Pokemon'a denk gelmedik. Bildirim ve yürüyüşü durdurma özelliklerini gösteremedim size. Bunu en kısa zamanda doğada düzenlenecek olan bir etkinlikte her taraf Shiny olacağı için orada test ederim. Size de gösteririm. Zaten ben test ettim daha önce. Siz kendinize test edebilirsiniz bu özelliği. Eğer ücretli PgSharp kullanıyorsanız bu özellik ücretli PgSharp'larda geçerli. Bu özellik de bu şekilde. Bundan bahsetmiş olalım. Şimdi e, videonun başında neden bahsettik? Go Plus çalışmıyordu. Nasıl e, yapabiliriz? Bununla ilgili çok soru aldım. Çözümü yoktu ama e, şu an beta sürümünü kurduğunuzda çalışıyor. Çözümü Bluetooth açmaktı tabi. Go Plus çalışmayanlar Bluetooth açtığınızda cihaza çalışıyor. Ama şu an Bluetooth'um kapalı.
Ve Go Plus'a basıyorum. Yeni beta sürümünü kurdum cihaza. Çalıştığını hep beraber göreceğiz. Benim cihazımda e, Bluetooth özelliği açık değilken oyun durduruldu deyip oyundan atıyordu. Ama bazı arkadaşlarımın cihazlarında çalışmıyormuş. Böyle dönüp duruyormuş. Şimdi biraz geç de olsa başladı. Evet. Bluetooth açık değil ve Go Plus özelliği çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Şu an e, emülatörlerde bilgisayarınızda Bluetooth yoksa bunu nasıl çözerim sorusunun cevabı bu. Beta sürümünü indirin PgSharp'ta. E, sürümüne bakayım hemen, bir altmış beş dört olsa gerek. Evet, bir altmış beş dört sürümünü cihazınıza kurduğunuzda Go Plus'taki Bluetooth açma sorununu çözmüş oluyorsunuz. Bu videom e, bu kadar. Bu şimdi gördüğünde duraklatma özelliğiyle ilgili ekstra bir etkinlik gününde bir video daha çekerim, sizlerle paylaşırım. Herkese teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hala lütfen abone olun. Sağlıklı günler dilerim. Herkese iyi oyunlar. Hoşça kalın.